Bu videoda reddedilen vezir gambiti ana devam yolundan bahsedeceğiz. İlk önce ilk 4 hamle oynayalım. İşte D4, D5, C4, işte E6. Buna karşılık at C3, at F6, fil G5 ve AB D7. Yani B8'deki atın D7'ye gelmesi. Burada siyah bu hamleyi yaparak şunu amaçlıyor. Yani aslında siyah bu hamleyi yaparak burada C çarpı D5 ve E çarpı D5 hamlesini kışkırtarak C8'deki filinin C8 H3 çaprazındaki konumunu çaprazına girmesini sağlamaya çalışıyor. Siyahın dördüncü hamlesi D5'teki piyonu koruyan F6 atını güçlendiriyor. Burada yani bunu kışkırtıyor siyah. Tabii ki bunu göstermek amacıyla oynadım. Yoksa 5. hamle şu şekilde E3 şeklinde. Beyaz E3 şeklinde. Burada beyaz oyunu daha da geliştirmeye çalışıyor. Görüldüğü üzere merkez karelerde hakimiyetini güçlendirmeye çalışıyor. Burada tabii ki şu hamleye bazı oyuncular düşmüş durumda. Yani şu hamleye bu E3 hamlesi yerine şu C çarpı D5 ve E çarpı D5 at çarpı D5 hamlesine bazı oyuncular düşmüş durumda. Burada beyaz F6'daki atın açmazlı olmasından dolayı bir piyon kazandığını sanıyor. Ancak şekle bakılırsa beyazın gafletini siz de fark etmiş olabilirsiniz. Siyah çoğu kişiyi şaşırtan A çarpı D5 hamlesiyle devam eder. Yani şu şekilde devam ediyor. Görüldüğü üzere at ilk bakışta görüldüğü kadar kötü bir açmazda değilmiş. Siyahın hakkında F çarpı D8 ve FB artı yani şah var. Ancak beyaz veziri geri vermek zorunda. Ve şu şekilde bir oyun olabilir yani. Gösterelim. F çarpı D8 Fil çarpı B4 artı. Bunun üzerine beyazın yapabileceği hangi hamle var? Aslında beyazın yapabileceği tek bir hamle var. O da bu. Yani dikkat edilirse aslında burada at sanki açmazda ve çok kötü bir açmazda gitti gibi gözükürken aslında o kadar da kötü bir açmazda değil. At burada değiş tokuş yapıyor. Beyaz hemen vezire karşı fil değiş tokuş yapacağım diye umutlanmışken buna karşılık siyah şu hamleyi yaparak beyazı bu hamle yapmaya zorluyor. Yani vezir D2 yapmaya zorluyor ve aslında aldığı şey, verdiği vezir geri alıyor. Burada beyaz veziri geri vermek zorunda, başka çaresi yok. Bunun üzerine de siyah şu hamleyi oynayarak şah çekiyor. Şah da mecburen D2'deki fili almak zorunda. Siyah bir piyona karşılık bir at kazanıyor ve maddi kuvvet olarak oyunu kazandıran bir avantaj elde ediyor. Ancak beyazın da görüldüğü üzere buradaki çok da kuvvetli bir açmaz olmadığı ortada. Beyaz sıkıntılı bir filini sorun yaratan şu hamleden de kaçınmalı. Bunu da belirtmek lazım özellikle. Yani burada atı, açmazdaki atı oynarsanız şöyle bir hamleyle karşılaşabilirsiniz. Bunu belirtmek üzere gösterdim bunu. Ama tabii ki beyazın burada yapabileceği, siyahın yapabileceği şu hamle dışında yani C çarpı işte bu hamle dizisini gösterdik. Bunun dışında dikkat edilirse şu hamle ihtimali de var. Yani şu hamle dizisinin ardından tabii ki burada ki bir hamle dizisini göstermek istedim ancak burada ana devam yolu bu şekilde değil. İşte E3'ün ardından 5. hamleden ana devam yolu genelde şu şekilde devam ediyor. Tabii ki bu arada şunu da belirtmek lazım. Beyazın şu hamleden de kaçınması lazım. Yani bu hamleyi oynarsanız, yani burada tabii ki ana devam yolunu gösterip videoyu bitirebiliriz ancak bazı ihtimalleri de göstermek açısından çeşitli olasılıkları da göstermeye çalışıyoruz. Burada beyaz şu hatayı da yapmamalı. Yani buna da dikkat etmeli. O da şu E3 hamlesine karşılık beyaz Yani daha doğrusu E3 hamlesi yerine beyaz E4 hamlesini oynamamalı. Yani şunu oynarsa sıkıntı yaratabilir beyaz açısından. Nasıl olur? Şöyle olur. D çarpı E4 yapar beyaz. Siyah. Buna karşılık işte beyaz at çarpı E4 yapar. Dikkat edilirse. Buna karşılık H6 oynayan siyah fili geri basmaya zorluyor. Bu hamle dizisinden kaçınmalı. Çünkü izleyen F çarpı H6, F çarpı F6 ve at çarpı F6 hamlesinden sonra dikkat edilirse siyah daha iyi bir pozisyon elde eder. Bu sebeple beyaz bu hamle dizisinden kaçınmalı. Bunu da özellikle belirtmek lazım. Yani şu hamleyi oynarsa bu sonuçlara yol açabilir. Bu sebeple bu hamleyi beyazın E3 hamlesini oynaması daha mantıklı. Buna karşılık siyah H6 oynuyor. Yani file geri basması için baskı uyguluyor. Buna karşılık fil H4 yapıyor. Buna karşılık da fil E7 yapan siyah rok atmaya hazırlanıyor. Siyah açmazdan çıkarmak için aynı zamanda bu hamleyi yapıyor. Hem de rok atmak için hazırlanmış oluyor. Burada tabii ki şu an yani bu 6. siyahın 6. hamlesi. Ardından 7. hamlede iki farklı seçenek var. Yani reddedilen vezir gambiti ana devam yolunda 7. hamlede iki olasılık var. Burada C çarpı D5 hamlesi oynarsa beyaz, yani şunu yaparsa bu değişim varyantını başlatıyor. Yok, bunu oynamaz da at F3 oynarsa, yani şunu yaparsa bu da ana devam yolunu başlatıyor. Tabii ki video şu an 9. dakikasına geldi. Artık bu iki farklı varyant, iki farklı olasılıktan gelecek videolarda bahsedeceğiz. Yani vezir gambitinde, reddedilen vezir gambitinde klasik vezir piyonu açılışı oyununda reddedilen vezir gambitinde ana devam yolunda 7. hamlede 7. hamlenin C çarpı D5 olması durumunda değişim varyantı, at F3 olması durumunda ana devam yolu şeklinde devam ediyor. Bunların bu iki ihtimali de gelecek videoda bahsedeceğiz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.